Lider kripto para birimi Bitcoin, BTC, özellikle çarşamba günü direkt olarak Elon Musk'ın etkisi ile sert bir düşüş yaşamıştı. Bitstamp kripto para borsasında 45.700 dolara kadar gerileyen Bitcoin, daha sonra toparlansa da Elon Musk şimdi yine oldukça sansasyonel bir açıklamada bulundu. Dogecoin'i shillerken Bitcoin'in madencilik modelini eleştiren Elon Musk, Tesla'nın elindeki bütün BTC'leri satabileceğine dair bir gönderiye verdiği yanıt ile satış baskısına yönelik korkuları arttırdı. Merevale isimli Twitter hesabı, konu hakkında yaptığı açıklamada Bitcoin yatırımcılarının önümüzdeki çeyrekte Tesla'nın elindeki bütün BTC'lerini sattığını öğrenince kendilerini tokatlayacaklarını düşündüğünü vurguladı. Merevale, şu an Elon Musk'ın gördüğü nefretten sonra Elon Musk'ı bu satıştan dolayı suçlayamayacağını vurgularken, Elon Musk'tan gelen yanıt ile şaşkına dönmüş olabilir. 1,5 milyar dolarlık Bitcoin alımının arkasındaki isim olarak da bilinen Elon Musk, bu tweet'e ise kesinlikle yanıtını vererek piyasalarda korku yarattı. Tesla, Bitcoin mi satacak? Elon Musk'ın bu ifadeyle beraber Tesla'nın bu çeyrekte elindeki BTC'leri satacağını teyit ettiği söylenemeyecek olsa da ünlü ismin son dönemde sosyal medyada gördüğü tepkilerden muzdarip olduğu söylenebilir. Tesla'nın ikinci çeyrek finans raporunda elindeki 1,5 milyar dolarlık BTC'yi sattığını açıklaması ise kesinlikle deprem etkisi yaratabilir. Bitcoin fiyatı bu yazının kaleme alındığı an itibarıyla ise 45.832 dolardan işlem görmekte ve son 24 saat içerisinde %4,3 değer kaybetti. Kaynak CoinTürk.